Yaşayamazlar.
Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz bugün Hakkari'den gelen minik ziyaretçilerini ağırladı. Ankara'daki Çocuk Bilim Merkezi ve Luna Parkları çok beğenen minikler, Bakan Yılmaz'dan Hakkari'ye de Bilim Merkezi ve Luna Park yapılmasını istedi.
Burada da eğlendiğimiz gibi orada da eğlenmek istiyoruz.
İnşallah.
Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı tarafından Ankara'ya getirilen elli öğrenci Bakan Cevdet Yılmaz'ı makamında ziyaret etti.
Dedim de Ankara hatırası olsun değil mi?
Miniklere bilim dergileri ve kalemlik hediye eden Bakan Yılmaz, bölgede çözüm sürecinin önemine dikkat çekti.
Önümüzdeki dönem bir yeni proje hazırlıyoruz. D A P dediğimiz Doğu Anadolu Projesi, bir eylem planı hazırladık. İnşallah yakında onu da ilan edeceğiz. Biz istiyoruz ki artık insanlar kavga etmesinler, çatışmasınlar. Bu bölgelerimiz huzur içinde olsun. Çocuklarımızı daha iyi yetiştirelim, daha donanımlı yetiştirelim.
Kudüs'te Luna Parkları bir de e, bilim merkezleri istiyoruz.
Bakan Yılmaz'a Ankara'da gezdikleri yerleri anlatan minikler de Hakkari'ye çocuklar için bilim ve eğlence merkezleri yapılmasını istedi.
Çok selam söyle evlatlarım.